Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün evimizle alakalı yeni bir işlem var. Bu silikon cam sistemi ön taraf komple cam olacak şekilde işlenecek. Kasaları zaten daha önce çakılmıştı. Camlar da geldi arkadaşlar. Şükürler olsun geldi. Şöyle göstereyim. Şu üsttekiler açılı olanlar. Şöyle alttakiler de alt taraflara gelecek olanlar. Arkadaşlar tam kırk beş gün bekledik camların gelmesini. Yani siparişi verdik, kırk beş gün sonra geldi. İnşaat işleri bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Yani bir şeyin siparişini veriyorsunuz. Hani ertesi gün gelsin yok. Hadi bunlar cam. Bir hafta on gün diyelim gene yok. kırk beş gün o da zorlaya zorlaya. Bu işler böyleymiş. Öğreniyoruz yaptıkça. Arkadaşlar Allah'ın izniyle ustalarımı bekliyorum şimdi gelsinler. Bu ön taraf giydirilecek. Ee, nasipse size de bu yapılışını az da olsa göstermeye çalışacağım. Bunların hepsi özellikle cam arkadaşlar. İçeriye e, soğuk sıcak vermiyor. Yalıtımlı camlar. Şurada da kapımız olacak. Şu bölme kapının olduğu bölme olacak. Cam kapı gene. Buradan bir girişimiz olacak. Hemen sonrasında evin pencere ve kapıları yapıldı. Onlar gelecek. Bütün camlar sürme arkadaşlar. Hiçbiri açılır değil. Hepsi kaydırmalı. Bu verandaya çıkış kapımız. Bu mutfak penceremiz. Şurada bir oda penceremiz var. Bir de yukarıda bir oda penceremiz var. Geri kalanları tuvalet pencereleri. Bunlar da gelsin, montajı yapılsın. Ev de artık izole olsun ki ben artık çalışabileyim içinde. Çünkü yapılacak çok şey var arkadaşlar. Yani bu ana kadar benim elimden pek bir şey gelmiyordu. Çünkü üç beş kişinin yapması gereken şeyler, teknik bilgi isteyen şeyler, ekipler geldi yaptı. Bu saatten sonra bu evin içinin izole edilmesi, işte taş yünü, sonrasında lambiri, e, o tarz işleri ben yapacağım. Tabii ki yerden ısıtma yaptıracağız. Yerlere köpük atılacak, peşinden boru döndürülecek, üstüne şap atılacak. O işleri ben yapmayacağım. Ama elimden geleni, yani ne yapabiliyorsam onu yapmaya çalışacağım. Çok eksik var arkadaşlar. Hata da çok. Nasıl altından kalkacağım bilmiyorum. Ee, mesela ben şöyle size örnek vereyim. Arkadaşlar şu aralar var ya, şu parmağımın girdiği yerler. Buraları ben lambirler için yaptırtmıştım. Özellikle istedim bu boşlukları. Çünkü e, buraya taş yünü gelecek, burası dolacak. Buraya da lambirleri çakacağım. Lambirlerin kesilen tarafı böyle gözükmesin, buraya binmesin, şu içeri girsin, güzel bir görüntü olsun istemiştim. Düşünün ne kadar detaylı olduğumu. Ama şu köşelerde mesela e, birleştirme yerleri var. Şöyle zoom yapacağım.
Evet. Bu arkadaşlar bu demirleri kaynatırken hiç dikkat etmemişler. Mesela şu parmağım nerede? Şurada. Şurada bir çıkıntı var arkadaşlar, görüyor musunuz? O çıkıntı beni engelliyor. Oradan lambiri girmeyecek. Ve neredeyse hepsinde var. Bütün köşelerde var. Ben bu parçayı şöyle tıraşlayacağım. Şu demirin hizasında dümdüz gelmesini sağlayacağım. Kalın bir demir, sekizlik demir. Bunu nasıl keserim, nasıl biçerim bilmiyorum. Yani gelmişler, yapmışlar. Ben sonradan fark ettim. Mesela burada var mı? Burada yok arkadaşlar. Burada o hata yok. Şurada var. Bakın gene şurada bir çıkıntı var. Gibi gibi bir sürü şey. Şimdi siz diyeceksiniz ki e, çağır demircileri gelsinler yapsınlar. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Adamlar geldi yaptı. Şimdi biz teknik detay bilmiyoruz ya. Oldu mu diye sordular. Şöyle bir baktık. E, oldu dedik, gittiler. Paralarını da verdik. Şimdi böyle böyle hatalar olmuş. Gelin düzeltin desek gelmezler. Ben teklif dahi etmedim. İş başa düşüyor, biz yapacağız. Parasını almamış olan adam bile gelmiyor. Yani düşünün. Adam para alacak ya. İşini yapacak, bitirecek, para alacak, ona bile gelmiyor. Parasını almış adam asla gelmez. Diyorum ya, çok sıkıntı var. Ee, inşallah hepsini bir şekilde gidereceğiz. Ustalarım gelsin, ben camlar takılırken size göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ustalarımız geldi, camları takmaya başladık. Aman ustam dikkat et. <laughs> Nazar değdi. Camlar takılmaya başladı arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz tane cam takılmış. Bir de şurada dokuz. Şu üstler daha takılacak. Şu iskele kalktıktan sonra burası çok güzel gözükecek. Bir de içeriden bakalım. Ustam burada ölçü alıyor. Camlar şöyle. İçeriden de şöyle gözüküyor. Dediğim gibi biraz böyle koyu bir havası var. İçeriği biraz karanlık yaptı. Ama zaten hava karardı kararacak. Buraya gündüz gelip bakmak lazım. Şu üstler de takılsın. Bir de kapımız var. O da bitsin. Bugün bitmeyecek arkadaşlar. Yarın bir daha devam edilecek. Görünüş şu şekilde. Biraz daha şu uzaklaşayım. Evet. Oluyor yavaş yavaş. Bir de önden tekrar çekeyim. Şu beyaz etiketlerle sökülünce antrasit gri komple e, olacak. Daha da tatlı duracak. Şuradan şöyle. Evet. Çok şık duruyor ya. Arkadaşlar.
İnşallah bittiği halinde size göstereceğim. Ustalar çalışsın, camlar takılsın, son halinde gösteririm, görürüz. İnşallah beğenirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, evimizin bütün cephesi bitti. Bir tek kapısı kaldı. Onu da bu cepheyi yaptıktan sonra ölçüsünü aldılar. üç dört günde kapısının gelmesini bekleyeceğiz. Ama dışarıdan mükemmel bir görüntüsü var. Bu iskele kalkınca daha da şık görünecek. Şimdi biz buraya geldik, bitmiş dediler. Direkt aklımıza gelen, biz bu camları nasıl temizleyeceğiz? <laughs> Buluruz bir yolunu. Ama çok şık, çok güzel görünüyor. Bir de içeriden göstereyim size. Şöyle hemen. Arkadaşlar içeriden de böyle. Dediğim gibi dışarısı gözüküyor ama dışarıdan bakıldığında içerisi gözükmüyor. Sadece akşam evin içinde ışık yaktığımızda görünecek içerisi. Onu da dediğim gibi bu pileli perdelerle her çerçeve için ayrı ayrı yapacağım. Üst kata yapmayı düşünmüyorum. Şuralara yetişirim ama üst kata yetişemem. Ee, zaten asıl görünmemesi gereken şu bölgeden sonrası. Şöyle tekrar dıştan bir daha göstereyim. Hatta şöyle biraz uzaktan çekeyim. Bu iskele gittiğinde çok güzel, mükemmel bir görüntüsü olacak. Hatta şöyle yapalım. Ben videoyu burada bitirmeyeyim. İskele kalksın. Finalde bir de e, tertemiz halini görün. Sonra vedalaşalım. Evet arkadaşlar, sonunda iskelemiz de kalktı. Ön cepheyle alakalı hiçbir işlem kalmadı. Sadece kapı yapılacak. Onun için de iskeleye gerek yok. Şöyle bir zoom yapayım. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şöyle. Daha çok işimiz var ama bir şeyler bittikçe ben de mutlu oluyorum. Şöyle bir de yandan çekelim. Son kez. Yerler çamur. Yağmur yağdı, o yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Evet. Şöyle yandan da son bir kez görelim. Arkadaşlar bir maşallah alırım. Dediğim gibi daha çok işimiz var. Ama adım adım ilerliyoruz hayalimize. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.